Andolsun ki Nuh'u kavmine gönderdik de onların arasında 1000 seneden 50 yıl eksik kaldı. Onlar zalim kimseler iken nihayet tufan onları yakaladı. Fakat Nuh'u ve gemi halkını kurtardık ve bu hadiseyi alemler için bir ibret kıldık. İşte bu ayetler yeryüzünde yaşanmış büyük bir tufanı bizlere haber vermektedir. Öyle bir tufan ki yeryüzünün bir bölümünü kaplamış ve bir uygarlığı ortadan kaldırmıştır. Acaba ümmi, yani okuma yazma bilmeyen, hiçbir kitap okumamış ve hiçbir harf yazmamış bir zat elindeki kitaba dayanarak asırlar öncesinde yaşanmış bu tufanı sanki görüyormuş gibi bizlere haber verse ve verdiği bu haber asırlar sonra bütün tarihçiler ve arkeologlar tarafından ilmi çalışmalar neticesinde tasdik edilse, acaba hiç şüphemiz kalır mıydı ki bu zat geçmişi ve geleceği bilen Allah'ın peygamberi ve elindeki kitap da o zatın fermanı olmasın? Şimdi Kur'an'ın haber verdiği bu tufan hadisesinin bilim adamları tarafından nasıl ispat edildiğine geçiyoruz. Bir uygarlığın birdenbire ortadan kalkması durumunda ki bu bir doğal felaket, ani bir göç veya bir savaş sonucu olabilir, bu uygarlığa ait izler çok daha iyi korunmaktadır. Çünkü bu gibi felaketlerde insanların içinde yaşadıkları evler ve günlük hayatta kullandıkları eşyalar kısa bir zaman içinde toprağın altına gömülmekte ve böylece uzunca bir süre insan eli değmeden saklanmaktadır. Ve nihayet gün ışığına çıkartılmalarıyla da geçmişteki yaşam hakkında önemli ipuçları sunmaktadırlar.
Nuh tufanı ile ilgili birçok delilin günümüzde ortaya çıkarılması da bu sayede olmuştur. Milattan önce 3000 yılları civarında gerçekleştiği düşünülen tufan tüm uygarlığı bir anda yok etmiş ve bunun yerine tamamen yeni bir uygarlık kurulmasını sağlamıştır. Böylece tufanın açık delilleri bizlerin ibret alması için binlerce yıl boyunca korunmuştur. Mezopotamya ovasını etkisi altına alan tufanı araştırmak için yapılmış birçok kazı vardır. Bölgede yapılan kazılarda başlıca 4 şehirde büyük bir tufan sonucu gerçekleşmiş olabilecek sel felaketinin izlerine rastlanmıştır. Bu şehirler Mezopotamya ovasının önemli şehirleri Ur, Uruk, Kiş ve Şuruppak'tır. Bu şehirlerde yapılan kazılar bunların tümünün milattan önce 3000'li yıllar civarında bir sele maruz kaldıklarını göstermektedir. Leonard Woolley bu tufanı araştırmış çok önemli bir bilim adamıdır. British Museum ve Pennsylvania Üniversitesi tarafından ortaklaşa yürütülen bir kazı çalışmasına da başkanlık etmiştir. Sir Woolley'in kazıları Bağdat ile Basra Körfezi arasındaki çölün ortalarında gerçekleşti. Reader's Digest dergisinde Woolley'in kazıları şöyle anlatılmaktadır. Kazı yapılan bölgede derine inildikçe çok önemli bir buluntu ortaya çıkarılmıştı. Bu Ur şehrinin krallar mezarlığıydı. Araştırmacılar Sümer krallarının ve soyluların gömülmüş olduğu bu mezarlıkta birçok efsanevi sanat eserlerine rastladılar. İşçiler çamur olmuş tuğlaların içinden 1 metre kadar derine daldılar ve çanak çömlekleri çıkarmaya başladılar. Ve sonra birdenbire her şey durdu. Woolley böyle yazıyordu. Artık ne çanak, ne çömlek, ne kül vardı. Yalnız suyun getirdiği temiz çamur. Woolley kazıya devam etti. 2,5 metre kadar temiz kil tabakasından geçilerek derine dalındı ve sonra birdenbire işçiler bu devrin insanları tarafından yapılmış zımpara taşından aletler ve çanak çömlek parçalarına rastladılar.
Çamur iyice temizlenince altında kalmış bir medeniyet ortaya çıktı. Bu durum bölgede büyük bir su baskınının meydana geldiğini gösteriyordu. Ayrıca mikroskobik analiz temiz kilden kalın bir katmanın eski Sümer uygarlığını yok edecek kadar büyük bir tufan tarafından buraya yığılmış olduğunu gösteriyordu. Bu araştırmalar sonunda kazıya başkanlık eden Woolley'in vardığı neticeyi dikkatle dinleyelim. Woolley tek bir zaman diliminde oluşmuş böylesine büyük bir kil kütlesinin sadece çok büyük bir sel felaketinin sonucu olabileceğini belirterek bunu efsanevi tufanın kalıntıları olarak tanımladı. Alman arkeolog Werner Keller de söz konusu kazının neticesini şöyle ifade etmiştir. Mezopotamya'da yapılan arkeolojik kazılarda balçıklı bir tabakanın altından şehir kalıntılarının çıkması burada bir sel olduğunu ispatlamış oldu. Şimdi bilim adamlarının bahsettiği efsanevi Nuh tufanının 1400 sene evvel Kur'an'da nasıl haber verildiğine bakalım. Nihayet azabımız gelip kazan kaynadığında Nuh'a dedik ki: her birinden ikişer çift ve üzerine azap sözümüz geçenler müstesna ehlini ve iman edenleri gemiye bindir. Ve zaten onunla beraber iman edenler pek azdı. Nuh dedi ki: Gemiye binin. Onun akıp gitmesi de durması da Allah'ın ismiyledir. Şüphesiz ki Rabbim Gafurdur ve Rahim'dir. Ve nihayet şöyle denildi: Ey yer, suyunu yut ve ey gök, suyunu tut. Su çekildi, iş bitirildi ve gemi Cudi'nin üzerine oturdu. Ve zalimler topluluğu helak olsun denildi. Acaba Kur'an'ın verdiği haber ile bilim adamlarının tespitlerinin birbirine tam uyması ne manaya gelmektedir? Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu kabul etmeyenler, Kur'an'ın 1400 sene evvel bu tufanı haber vermesini ne ile izah edeceklerdir?
Bir beşerin tek başına binler sene evvel yaşanmış bir tufanı görür gibi haber vermesi mümkün müdür? Başka meselelerde bilim adamlarının sözlerini delil olarak kabul edenler, Nuh tufanı konusunda bu kadar ilmi açıklamaya gözlerini mi kapatacaklar ya da kulaklarını mı tıkayacaklar? Evet, bilim yine Kur'an'ı tasdik etti ve bilim adamları Kur'an'ın vermiş olduğu haberlerin doğruluğuna imza attı ve hakikat ortaya çıktı ki Kur'an asla bir beşer sözü olamaz. Ancak ve ancak ezel ve ebed sultanı olan, geçmişi ve geleceği tek bir sayfa gibi gören Allah'ın sözü olabilir.